Sayın seyirciler, arkeoloji alanında altın çağın yaşanması hedefleniyor. Türkiye Geleceğe Miras Projesiyle arkeolojik zenginliğini koruma altına alıyor. Yaklaşık 2 yıldır devam eden projede yüzlerce tarihi eser restore edildi. Gece müzeciliği uygulamasıyla antik miras gecede görünür hale geldi.
Anadolu mirası aydınlanıyor. Yüzyıllar boyunca suskun kalmış höyükler, mermer taşlar, kırık çanak ve çömlekler. Şimdi yeniden gün ışığına çıkıyor.
Eşsiz mirası ortaya çıkarmak için kazı ve restorasyon çalışmaları devam ediyor. Geleceğe Miras Projesi kapsamında farklı noktalarda tarih yeniden canlandırılıyor.
Tüm imkanlar seferber edildi. Kazıların 12 aya yayılmasıyla Türkiye bu alanda en çok faaliyet yürüten ülke oldu.
Geleceğe Miras Projesi aslında Türkiye'nin sahip olduğu köklü arkeoloji tarihinin geldiği son nokta. Bununla birlikte restorasyon çalışmaları, çevre düzenleme projeleri, hocalarımızın yürüttüğü arkeolojik kazılar devam ediyor.
Yurt genelindeki kazıların bütçesi 40 milyon liradan 6 milyar liraya yükseltildi. Gece müzeciliği uygulamasıyla ziyaretçiler antik kentleri gece yarısına kadar gezmeye başladı.
Arkeolojik alanlarımızın sadece gündüz sıcakta değil, gece serinde, gecenin o büyülü atmosferinde de gezilebilmesini sağlamak amacıyla gece müzeciliği çalışmalarını da gerçekleştirdik. Ve bu projelerin tamamını tek bir bütüncül kalkınma modeli içerisine topladık.
Kazı başkanlıklarını Türk bilim insanları devraldı. Yabancı kazı başkanlıkları da projeye dahil edildi.
Geleceğe Miras Projesi kapsamında bu 800 kazının 251'i şu an Geleceğe Miras Projesi kapsamında yürütülüyor.
Türkiye Geleceğe Miras Projesi ile arkeolojik zenginliğini koruyarak dünyada kültürel cazibe merkezi olmayı hedefliyor.